Efendim Cahideciğim.
E, evdeysen uğrayayım da bir kahve içelim dedim.
Ee, atölyedeyim canım.
Ha, ee, o zaman daha iyi, benim öğleden sonra oralarda bir toplantım var. Önceden sana uğrarım ha.
Çok yoğunum Cahide. Başka bir zaman lütfen.
Ha, peki. Tamam hayatım, tamam. Görüşürüz, görüşürüz. Hoşça kal. Gülfem'in sesini hiç beğenmedim. Son günlerde sıkkın görünüyor. Ömer'le ilgili olmasa bari.
Tehlike çanları çalıyor demek ki Valide Sultan ha?
Ay abartma. Yani ikisini de durgun görüyorum. Herhalde çok yoğun çalışıyorlar, ondandır.
Tabii tabii tabii. Yani Bay Doğru ve Bayan Kusursuz'un arasında bir terslik olur mu hiç canım?
Öf Şevket, böyle lüzumsuz lüzumsuz konuşacağına bir kez olsun Ömer'in abisi olduğunu hatırlasan da onunla konuşsan ha. Bir, o, sana açılmasını sağlasan. Mesele nedir öğrensen.
<laughs> Öğreneceğim. Bir de gelip sana yetiştireceğim öyle mi? <laughs> Ya anne, ajanlık yapmamı mı istiyorsun benden? <laughs> Ya ben Ömer'e işkence de etsem özel hayatını bana anlatmaz yani. Unuttun mu bunu?
Boş konuşuyorsun Şevket.
Ha tamam onu anladım da bir dinlerseniz. Beni Hale Hanım, neydi ki onun soyadı ya? Gülfem Sipahi'nin Hale Hanım işte. Ha o, ta kendisi. Ha şimdi ben Hale Hanım'ın aracılığıyla bir tane randevu rica edecektim. Yarın saat dörtte. Tamam. Tamam kolay gelsin. Hayırlı işler. Gülfem Hanım ben, ben o Hale Hanım'ın verdiği ajansı aradım. Manke...
Nereye gidecektik? Ee, Gülfem Hanım.
Eve.
Peki.
Hayır, hastaneye. Arabayı otoparka çek, bekle. Birazdan geliyorum.
Hayırdır doktor?
Gülru nerede?
Ne demek lan Gülru nerede? Ne işi var ki onun burada?
Mert, şimdi hiç zamanı değil.
Neyin zamanı değil oğlum? Ha?
Gülru'yla konuşursun.
Oğlum ne bu artistlik lan? Ne konuşacakmışım ben onunla? Sen manyak mısın lan?
Babası yoğun bakımda. Anjiyo oldu. Anladın mı şimdi ne olduğunu?
İyi günler.
İyi günler Gülfem Hanım.
Ömer Bey müsait mi?
Acilde efendim.
Sebep?
Bir arkadaşının babasını acile kaldırmışlar. Özel olarak onunla ilgileniyor.
Ha. Teşekkürler.
İyi günler.
İçeri giremezsin diyorum sana.
Ne demek lan giremezsin? Salih babam içeride.
Mert, herkesin iyiliği için sana ne diyorsam onu yap.
Sen kimsin lan? Sen kimsin beni hastaneye sokmuyorsun?
Babanla tartışmışlar diyorum, anlamıyor musun? Şu an kimsenin seni görecek hali yok.
Sana mı kaldı lan bana akıl vermek?
Ellerini yakamdan çek.
Ne oldu lan? Üç mü etti? Artist.
Üç etti.
Mert! Mert! Ömer Bey ne yaptınız?
Ya yok, benim için böyle rahat etmeyecek. Ben üstüme bir şeyler alayım, geri döneyim hastaneye.
Abla sen gidersen ben durmam burada.
Ya kızım bir durun Allah aşkına ya. Aa, ya duymadınız mı ablanızı? Tamam işte Mesude orada. Ha ne yapacaksınız hep beraber hastaneye gidip anlamıyorum ki ben. Adam yarın çıkacak işte.
Ben yatıyorum artık. Fenayım.
Tövbe tövbe. Bu Yonca'nın yüzüne ne oldu ya? Rengi ruhsarı atmış.
Hayır ben asıl Gülru'ya üzülüyorum. Nişanlısı yüzünden başına gelmeyen kalmadı yazık. Ay hayır bir de neydi o öyle biz geldiğimizde bağırış çağırış falan. Gene doktora bağırıyordu değil mi o? Deli. Bir de kavga mı etmiş ne? Ağzında kan.
Ha, hakikaten ya. Mert ne iş? Ya bir girdik hastaneye bağırış çağırış kıyamet. Öyle kan falan vardı. Ne iş o iş?
Yok ya, kan falan görmedim ben. O babasına kızmış işte yine. Öyle adama şey oldu. Yorduk sizi de ya. Hadi gidin siz artık, haberleşiriz zaten.
İyi, iyi. Vallahi yorulduk biz de. Gidelim yine. Bir şey olursa ararsınız. Tamam.
Abla eniştemin de şimdi diline düştü bu kavga. Mine uyuzdu şimdi iki günde bir kurcalar ne oldu ne oldu diye. Abla sahi nasıl oldu kavga? Ya Ömer Bey nasıl patlattı öyle Mert'i?
Yani Çiçek, babamın derdine düştük, sorduğun soruya bak. Ömer Bey nasıl patlatmış? Allah Allah.
Ay sen de bana patlatsaydın bari bir tane Allah Allah ya.
Bir daha köşkün önünden geçmeyeceksin. O adamı gördüğün zaman yolunu değiştireceksin. Bir daha Salih Baba'ya sataşmayacaksın baba.
Nereden baban oluyor o herif senin?
Ya delirtme beni baba. Bak burama kadar geldi. Harbi söylüyorum sonunda almayı koyma.
Ha senin.
Baba.
Tüh, kokuttu bütün duvarları zıkkımla. Ya Allah canını almasın senin.
Bir daha o adamın karşısına çıkarsan babam demem ha.
Baba demezmiş. Demezsen deme. Git Salih'e söyle baba diye. Git çiçeği getir sen de.
Ablam mı?
Yok Mert.
Açmayacak mısın?
Ya uyuyoruz burada bir susun be.
Alo. Mert, az önce geldik eve. Ablam hastanede kaldı, babam uyuyor. Başka bir haber yok.
Aşkım hadi iki dakikaya kapıdayım ya.
Mert.
Aşkım bak iki dakika konuşalım ne olur.
Ta tamam çıkıyorum. Hemen çıkamadım. Ablam aradı, onunla konuştuk. İşte babam bir ara uyanmış. Şimdi yine...
Aşkım özür dilerim. Çok özür dilerim. Babamın oğlu olduğum için özür dilerim. Sana yaşattığım bütün şeyler için özür dilerim. Dün için de ondan önceki gün için, hepsi için özür dilerim senden ya.
Mert ne olur.
Beni bırakma ya.
Mert ben...
Bırakma ne olur. Tamam mı? Özür dilerim. Gülru. Bak çok zaman geçti. Anlıyor musun? Yani çok şey oldu. Çok emek vardı. Ne olur bırakma beni ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.